Selamlar, ben MRL. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın resmi olarak ilk içeriğini resmi olarak çekmiş durumdayız. Kanalımızın ismi MRL olarak gösterebilirim. Gerçekten bu benim için inanılmaz bir duygu. Bu arada sesim ince geliyorsa kusura bakmayın, bu konuya da ilerleyen zamanlarda değineceğiz. Hızlıca amacımızın ne olduğundan bahsedelim. Arkadaşlar, bizim kanalımızın iki tane amacı var. Bunlardan bir tanesi sizleri eğlendirmek. O eğlenmeyi şu şekilde karşılayacağız. Bildiğiniz üzere Türkiye'de çok popüler içerikler var işte. Clash Royale'dir, Minecraft'tır. Bu tarz videolarla aslında kendimize öğreneceğiz. Mesela bunun gelmeme sıklıkları da var. Mesela yaz tatilinde daha fazla oyun videosu gelecek ama mesela sınav dönemindeki daha az gelecek. İkinci amacımıza bakalım. İkinci amacımız ders. Burada üst düzey derslerden bahsediyoruz. Mesela matematik bir artı bir değil, işte trigonometrik fonksiyondur, formüldür. Bu tarz şeylerden bahsedeceğiz. İşte sosyal, nasıl diyeyim, hayatımızda nasıl davranışlar gerçekleşmeliyiz değil de aslında sosyal tarih olarak değiştirebilirim. İleri düzey tarihten bahsedeceğiz. İlk Türk devletleri ve benzeri. Fen bilimleri mesela ışığın yansıması değil de üst düzey uzay, bu tarz bilimlerden bahsedeceğiz. Kanalımızın aslında asıl iki amacı birleşerek sizi eğlendirerek öğretmek olacaktır. Kanalımızda şu anlık bildiğiniz üzere neler olmayacak? Birincisi A S M R video, yani böyle nasıl desem kanala yaklaşıp herkese selam arkadaşlar bugün bir şey yapıyoruz falan olmayacak. İkincisi dans. Hiçbir şekilde yüz, dans ve yüz. Yüzümüzü hiçbir şekilde göstermeyeceğim. Dans da olmayacak. Yani böyle illa görmüşsünüz arkadaşlar. İnsanlar böyle dans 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 böyle bunlar falan olmayacak. Hiçbir şekilde yüzümü göstermeyeceğim. Eğer ki gerçekten kanalımız büyürse ancak o zaman ilerleyen zamanlarda gelecek birkaç durumumuz var mesela. Şu anlık maalesef arkadaşlar edit yapamıyoruz. Ekipman sıkıntımız aslında bu kanal bir ay önceden planlanarak açılmış bir kanal. Edit için her şeyimiz hazırdı <laughs> normal şartlarda, fakat ufak bir sıkıntı çıktı diyebiliriz. Ve şu anda uygun, kaliteli bir ses yok. Eminim şu an sesim size aşırı ince geliyordur. Kamera aşırı uzak geliyor olabilir. Bunları hepsini inşallah düzelteceğiz. Aynı zamanda şu konuya geri değinmek istiyorum. Amaçlarımız. Bu da eğlenme amacının ve bunun gerçekten belirli bir durumları var. Zaten az önce de bahsettim. Yaz tatilinde gel, daha az gelecek. Yaz tatilinde daha çok gelecek. Sınav vaktinde daha az gelecek. Sınav vaktinde daha çok gelecek. Bunun gibi bir sürü olayımız var. Ama arkadaşlar şöyle çizeyim. Derslerde ufak bir detayımız daha var. Dersler arkadaşlar Oyunlara kıyasla yüksek daha fazla gelecek. Aynı zamanda burada bahsetmediğim bir konu da var. Bunları biz birleştirip aslında size bir yandan bilimle çağrıştıracağız. Çağrıştıracağız. Nedir bilim? Bilim aynı zamanda ilim demektir arkadaşlar. İlim aslında bir nevi şöyle söyleyebilirim. Bir şey öğrenmek, bir şey anlamak, kavramak ve bunların genel adını biz bilim diyoruz. Bilim bu kanalın en ama en anahtarı, hatta şöyle bir anahtar çizeyim ben size. Bak, hop. Aynen, kanalımızın anahtarı bizim bilim. Bilim yaparken aslında nasıl diyeyim, araştıracağız birlikte. Mesela planlarımdan birini sizle birlikte istatistiksel sel araştırmalar yapacağız. Birlikte anketlerimiz olacak. Anketlerden gelen sonuçları verilere göre değerlendireceğiz mesela. Birinci veri grubu, ikinci veri grubu, bunları böyle sütun grafiğinde çizeceğiz. Bunun gibi içerikler gelecek. Aynı zamanda kanalımızın belirli olayları da olacak mesela. Kanalımızda olmayacak. Maalesef şu an kısmı aslında şunu da yazabiliriz. Kanalımızın maalesef ki arkadaşlar şu anlık tam atılacak video saati yok. Bu tamamen size bağlı. Ben bunu şu anlık göstermeyi planlamadım. Şöyle söyleyeyim, mesela bir oynama yapmayı planlıyorum. Mesela saat dörtte, ki dörtte yüksek ihtimal seçmezsiniz. dörtte ancak okuldan gelirsiniz. Hatta okulda olursunuz. Mesela beşte, mesela yedide veya altıda bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bu oynama e, aynı zamanda sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Bu kanal buna göre şekillenecek. Ayrıca iki tane oylama çeşitimiz olacak. Ben size öyle söyleyeyim. Şöyle. Oyun oylaması ve e, ders oylaması. Bu şekilde iki tane olacak arkadaşlar. Oyun oylaması ve ders oylaması olacak. Oyun için belirli bir saat belirleyeceğiz. Oyun videosu geleceği zaman ders için belirli bir saat belirleyeceğiz ki eminim ki ders daha geç düşecektir. Çünkü biraz çalışmamızı arttırmamız gerekiyor. O zaman daha fazla uzatmayalım. Derken bir dakika arkadaşlar, görüşürüzün şu kısmına bir şey yazmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanız bizim için için yanlış yazdım, çok kıymetli. Bunu demek istemiyorum ama kanalımıza abone olursanız bu şekilde aktivitelerimiz daha çok dünya dünya diyorum ya. İyice kafam karıştı. Belki dünyaya da yayılırız. Kim bilebilir ki? Daha çok insanlara yayılabileceğiz. O zaman fazla uzatmadan hoşça kalın, sağlıcakla kalın.